on ikinci sınıf Trafik ve İlk Yardım dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavı soru ve cevaplarım. Doğru yanlış tipi sorular. Doğru cümlenin önüne D koyacaksınız. Yanlış cümlenin önüne ise Y harfini koyacaksınız. Birinci ifademiz ilk yardım. İlk yardım, herhangi bir kaza ya da yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin tıbbi yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önlemek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamadır. Bu ifade doğru mu yanlış mı? İfademiz doğru bir ifade. İkiye geçelim. Eğer ilk yardım bilinmiyorsa da hastayı kurtarmak için müdahale edilmelidir ve yaralı kımıldatılmamalıdır. İfademiz doğru mu? İfademiz doğru. Çünkü ilk yardım gelinceye kadar ilk yapılan müdahale e, mutlaka bir şeyler yapılmalı. Ama hasta mutlaka kıpıl, kımıldamamalıdır. İfademiz doğru. üçe bakalım. üç. Herhangi bir kaza ya da ani bir hastalık durumunda tıbbi yardım için en hızlı şekilde yüz on iki aranarak haber verilmesidir. Duruma göre itfaiye yüz on, Zehir Danışma Merkezi yüz on dört, Emniyet Güçleri, Polis yüz elli beş, Jandarma yüz elli altı da aranabilir. Evet, bu sorumuzda buradaki ifademizde e, kuruluşların telefon numaraları verilmiş. Bu ifadelerimiz doğru mu? İfademiz doğru. Dörde bakalım. İlk yardımcı en az temel ilk yardım eğitimine katılıp ilk yardımcı sertifikası almış kişidir. Doğru mu yanlış mı diye sorulacak. İfademiz doğru. beş. İlk yardımcının müdahale yapması gerekenler durumlardan birisi de hasta ya da yaralıya müdahalede yardımcı olacak kişileri organize etmektir diyor. Bu ifade yanlış. İlk yardımcının e, yapması gereken şey nedir? E, organize etmek değil, müdahale etmektir. altı. Motorlu bisiklet, motosiklet ve iş makinesi dışındaki motorlu araçlarda ilk yardım çantası bulunmak zorunludur demiş. Doğru ya da yanlış olduğunu söyleyeceksiniz. İfademiz doğru olan bir ifade.
yedi. Araçlarda bulunan her on koltuk için bir çanta için malzeme ilave edilir. İfademiz doğru. sekiz. İlk yardım çantasında gerekli olan malzemelerinin miktarını etkileyen faktör taşınan yolcu sayısıdır. Yolcu taşıyan araçlarda daha çok miktarda malzemesi olan ilk yardım çantası bulunmalıdır. Yani yolcu sayısı arttıkça malzeme miktarı da artmalı, onu söylüyor. İfademiz doğru. dokuz. Organ bağışı bir insanın organlarının bir kısmının veya tamamının henüz sağlıklıyken beyin ölümünün ardından başka insanlarda yararlanmak üzere bağışlanmasıdır. İfademiz doğru. on. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her yaştaki sağlıklı ve mümeyyiz olan bir kişiden organ ve doku alınabilmesi için vericinin en az iki tanık huzurunda açık, bilinçli ve tesirden uzak olarak önceden verilmiş yazılı ve imzalı veya en az iki tanık önünde sözlü olarak beyan edilip imzaladığı tutanağın, tutanağın bir hekim tarafından onaylanması zorunludur. Bu ifademiz de doğru. Çoktan seçmeli sorular yeni baştan başlayalım. Aşağıdakilerin hangisi ilk yardımın tanımına uymaz? A. İlk yardım sağlık personeli gelinceye kadar yapılır. B. İlk yardımın amacı yaralının hayatını kurtarmak ya da hayatını devam ettirmesini sağlamaktır. C. Maddi kayıpların engellenmesi ilk yardım çerçevesinde değerlendirilir. D. Tıbbi araç gereç kullanılmadan yapılır. E. İlk yardımda ilaç kullanılmaz. Burada A, B, D, E seçenekleri doğru, C seçenekleri yanlış. Maddi kayıpların engellenmesi ilk yardım çerçevesinde değerlendirilir demiş. Bu ifade yanlış olan bir ifade. Maddi kayıplarla ilgilenmez ilk yardım. İlk yardımın konusu hayatta kişiyi hayatta tutmaktır. O yüzden cevabımız C seçeneği yanlış. İkinci sorumuz, ilk yardımda koruma, olay yerinde olası tehlikeleri belirleyerek güvenli bir çevre oluşturmaktır. Tanımına bağlı olarak koruma kurallarında aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? Soru köküne dikkat ediyoruz. Yapılmamalı. A. Kazaya uğrayan araç mümkünse güvenli bir yere alınmalıdır. B. Olay yeri görünebilir biçimde işaretlenmelidir. C. Meraklı kişiler olay yerinden uzaklaştırılmalıdır. D. Kazaya uğrayan çalışmıyorsa Kazaya uğrayan araç çalışmıyorsa çalıştırılıp farları açılmalıdır. E. Aracın yanında sigara içilmemeli ve içilmesine izin verilmemelidir. Burada A, B, C, E seçenekleri doğru. D seçeneği yanlış. Çünkü kazaya uğrayan araç çalıştırılmıyorsa çalıştırıp farları açılmalıdır demiş. Aracı çalıştırmayacağız çünkü e, nedir? Benzin ya da gaz kaçağı olabilir. Çalıştırdığımız zaman araba patlayabilir. Yani yapılmaması gereken D seçeneği, aracı çalıştırmayacaksınız. üç. Tıbbi yardım için yüz on iki arandığında hangisi yapılmaması gereken bir davranıştır? A. Kesin yer ve adres tanımlanmalıdır. B. Olayın tanımı net olarak yapılmalıdır. Trafik kazası, boğulma ve benzeri gibi. C. Hasta ya da yaralı sayısı söylenmelidir. D. Kanamalı hasta varsa belirtilmelidir. E. Ekipler hızlı davranması konusunda uyarılmalıdır. Burada A, B, C, D yapılması gereken şeyler. E ise yapılmaması gereken bir davranış. Çünkü zaten ilk yardım ekipler zaten hızlı bir şekilde hareket ediyor. Yani bu şekilde bir uyarı yapılması gereksiz. Yani yapılmaması gereken bir davranış E seçeneği. dört. İlk yardımcının müdahale esnasında hangisini yapması doğru değildir? A. Hasta ya da yaralının korku ve endişelerini gidermek. B. Hasta ya da yaralıya müdahalede yardımcı olacak kişileri organize etmek. C. Hasta ya da yaralının durumunun ağırlaşmasını engellemek için gerekli müdahalelerde bulunmak. D. Olay yeri güvenliği açısından herhangi bir tehlike yok ise hasta ya da yaralıyı kesinlikle yerinden kımıldatmamak. E. Hasta ya da yaralının yarasını görmesine izin vermek. Cevabımız E seçeneği. Hasta ya da yaralının yarasını görmesine izin vermek. Bu doğru olan bir davranış değil. Çünkü hasta şoka gir- girebilir böyle bir durumda. Cevabımız E seçeneği. beş. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımcının bir özelliği olmamalıdır? A. En az temel iki yardım eğitimine katılıp ilk yardımcı sertifikası almış olmalıdır. B. Çabuk hareket etme kabiliyetine sahip pratik olmalıdır. C. Mevcut araç ve gereçleri en iyi şekilde kullanmalıdır. D. Telaşlanmadan, heyecanlanmadan ve ümitsizlik belirtisi göstermeden hemen ölebilecek olanlara öncelikle yardım etmek. E. Trafik kazası gördüğünde sürücülerin müdahale etmeye istekli olmalıdır.
Burada A, B, C, D ilk yardımcının bir özelliği olmalı. Fakat E değil. Cevabımız E seçeneği. Çünkü trafik kazası gördüğünde diyor sürücülerin müdahale etmeye istekli olmalıdır demiş. Bu ifade yanlış. altı. İlk yardımda sıklıkla görülen durumlar: bir. Solunumu duranlar, iki. Kalbi duranlar, üç. Şoka girenler. Müdahale sırası nasıl olmalıdır? A bir iki üç, B bir üç iki, C üç bir iki, D üç iki bir, E iki üç bir. Cevabımız önce solunumu duranlar, sonra kalbi duranlar, sonra ise şoka girenler. O yüzden cevabımız A seçeneği. yedi. İlk yardım çantası ile ilgili açıklamalardan hangisi doğru değildir? A. Tüm motorlu taşıtlarda ilk yardım çantası bulunması zorunludur. B. İlk yardım çantası araçta kolay erişilebilir ve görünür bir yerde olmalıdır. C. Araçlarda bulunan her on koltuk için bir çanta için malzeme ilave edilir. D. Büyük sargı bezi. Evet, büyük sargı bezi bir kutu, üçgen sargı bir adet, hidrofil pamuk bir paket, flaster bir adet, çengelli iğne on adet, küçük makas bir adet, esmark bandajı bir adet, turnike, turnike ve airbag maskesi bir adet, çanta içindekilerin listesi. E'ye bakalım. İlk yardım çantasında gerekli olan malzemelerinin miktarını etkileyen faktör taşınan yolcu sayısıdır. Yolcu sayısı arttıkça malzeme miktarı da artacak diyor. Doğru olan bir ifade. Burada A seçeneği doğru değil çünkü ilk yardım çantası motorlu bisiklet, motosiklet ile iş makinelerinde bulunması zorunlu olan bir şey değildir. O yüzden A seçeneği yanlış olmuş oluyor. Yani tüm araçlarda, motorlu tüm araçlarda ilk yardım çantası bulunmak zorunda değil. İş makinesinde bulunmuyor, motosiklet ve motorlu bisikletlerde bulunmuyor. Sekizinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi doku ve organ bağışı ile ilgili yanlış bir açıklamadır? A. on sekizin yaşını doldurmamış ve mümeyyiz olmayanlardan doku ve organ bağışı alınması yasaktır. Doğru olan bir ifade. B. Çocuklarda anne babaların izni alınmak şartıyla iki yaşından başlayarak doku ve organ alınabilir. Doğru. C. Yaşamdayken akrabalar arasında nakiller hariç verici veya yakınları alıcının ismini öğrenebilir. Aynı şekilde alıcı da vericiyi öğrenebilir demiş. Bu ifade yanlış. Yani verici alıcının ismini öğrenemez. Alıcı da vericinin ismini öğrenemez.
Aralarında bir şey olmasın diye, bir çıkar ilişkisi olmasın diye örünemez. D. Ağır iltihaplı hastalıklar, şeker hastalığı, böbrek hastalıkları, kanser, AIDS gibi hastalıklar organ bağışı için engel teşkil eder. Doğru. C. Ülkemizde uygun şartları taşıyan doku ve organ bağışı hem hukuken hem de dinen uygundur. Doğru. Yanlış olan seçeneğimiz C seçeneği. dokuz. Aşağıdaki organlardan hangisi kişi yaşamını sürdürürken bağışlanamaz? A. Karaciğer, B. Böbrek, C. Kan, D. Kemik iliği, E. Kornea. Cevabımız E. Kornea. Çünkü insan yaşamını sürdürürken e, ne yapabilir? Kornea bağışı yapamaz. Kan bağışı yapabiliriz. Neden? Çünkü kan bizim yaşamımızı sonlandıracak. Yani bağış yapmak, bir ünite kan vermek bizim yaşamımızı sonlandırmaz. Bizim sağlığımızı tehlikeye düşürmez. Kemik iliği de bağışlayabiliriz. Bizim yaşamımızı etkilemez. Yani böbrek bağışı da yapabiliriz. Bu bizim yaşamımızı etkilemiyor. Karaciğer, karaciğerden belli bir parça bağışlayabiliriz. Yani A, B, C, D'de yaptığımız bağışlar bizim e, yaşamımızı olumsuz yönde etkilemez. Ama kornea bağışı ise yaşamımızı olumsuz yönde etkiler. Evet, burada kornea göz nakli, yani göz, e, yaşayan insan gözlerini elbette bağışlayamaz. Çünkü gözlerini bağışladığı zaman e, kendisi kendisi için yaşam koşulları e, çok zorlaşacak. O yüzden gözler bağışlanmaz. Yani e, cevabımız E seçeneği oluyor o yüzden. on. Organ bağışı nerelerde yapılamaz? A. Sağlık müdür, e, müdürlüklerinde, B. Hastanelerde, C. Emniyet müdürlüklerinde, ehliyet alımı sırasında, D. Organik organ nakli yapan merkezlerde, E. Adliyelerde. Cevabımız E seçeneği ol- olacak. Adliyelerde organ bağışı işlemi yapılamaz.